Olduktan sonra ben gerisi boş. Müdürüm burada.
Var yani.
Uzat da zoruna yaşamadı.
Var.
Uzatabilirsen onu
Burada çok kıymetli bir ürünün bugün e, tanıtımını ve bağ, bağ bozumu e, şenliğinde bulunuyoruz. Üzüm Elazığ için çok değerli bir e, tarımsal üründür. Biraz önce konuşmacılar da bahsettiler. Elazığ için hem e, kültürel anlamda hem de iktisadi anlamda oldukça değeri olan bir ürünümüzdür, bir tarımsal ürünümüzdür. Bu tarımsal ürünümüzün gelişmesi ve e, hak ettiği yeri bulmasıyla alakalı e, bakanlığımızın araştırma enstitüleri sürekli bir çalışma halindeler. Bağcılıkla alakalı da özellikle Elazığ bağcılığının geliştirilmesiyle alakalı e, araştırma enstitülerimiz bu konu üzerinde çalışıyorlar. Hem üzümün kalitesinin arttırılması hem de üzümün zararlılara karşı korunması, e, hem de e, bizim tarafımızda iktisadi olarak da e, üzümün değerini bulması ve üreticilere ve yetiştiricilere e, para kazandırmasını sağlayacak tedbirleri almak. İklim ve toprak istekleri yönünden çok seçici olmaması üzümün, çoğaltma yöntemlerinin kolay olması ve farklı şekillerde değerlendirilmesi gibi sebeplerden dolayı dünyadaki en yaygın, en yaygın kültür bitkilerinden biridir. F A O verilerine göre iki bin on dokuz yılı itibariyle dünyada yedi nokta yedi milyon hektar alanda üzüm üretimi yapılmakta olup bu üretim alanının yüzde yirmi iki nokta yedisi İspanya'da gerçekleşiyor. İspanya'yı Fransa, İtalya, Çin ve Türkiye takip ediyor. Ülkemiz yaklaşık dört yüz yetmiş bin hektar alanda gerçekleştirdiği dört milyon üç yüz bin ton üzüm üretimi ile dünyada beşinci sırada yer alarak dünya üzüm üretim miktarının önemli bir kısmını gerçekleştiriyor. Üzüm üretiminde önemli bir yere sahip olan Manisa bir buçuk milyon ton üretimle Türkiye üretiminin yüzde otuz beş nokta altısını gerçekleştiriyor. Mersin üç yüz seksen üç bin tonluk üretimi ile ikinci sırada, Denizli üçüncü sırada yer alıyor. Elazığ ilimiz ise yaklaşık, biraz önce rakamlar değişik çıktı. Üzüm Üreticiler Birliği Başkanımız farklı bir rakam söyledi. Ee, Tarım Orman İl Müdürümüz farklı bir rakam söyledi ama bendeki e, e, Kayıtta ise yüz on bin dekar alanda doksan bin ton üzüm üretimi ile Türkiye sıralamasında onuncu sırada yer almaktadır. İlimiz şıralık üzüm üretiminde Türkiye üretiminin yüzde on birini, sofralık üzüm üretiminde ise yüzde iki buçuğunu karşılıyor. Üzüm yaş meyve olarak direkt tüketiciye pazarlanabildiği gibi aynı zamanda işleme sanayine hitap etmektedir. Sanayisi olan bir tarımsal üründür. İşleme sanayisine sağladığı ham madde girdisi yüksek, kaliteli ve katma değer üretebilecek potansiyeldedir. Bu katma değerin ortaya çıkarılması Elazığ ve ülke ekonomisi açısından hayati öneme sahiptir.
Burada bir realiteyle huzurunuzdayız, gerçekle, o da mahsulle. Bu çok kıymetli bir tablo. Çok meşakkat içeren, çok emek içeren, vatandaşımızın, üreticimizin alın terini görüyoruz aslında burada. Ben sağ taraftaki ürünleri görünce o üreticilerin yüzündeki mutluluğu da hissedebiliyorum. O gururu da hissedebiliyorum. Tebrik ediyorum onları da. Hakikaten emeklerinin karşılığını gururla sergiliyorlar. Zannediyorum neticeler henüz açıklanmadı. Belki birazdan açıklanacak ama şimdiden bütün katılımcıları tebrik ediyorum.
Seni hamdü sena ederek ülkemize hayırlı olsun ya Rabbel Alemin.
Birincilik ödüllerimiz çapa makinesi için tüm sponsorlarımıza.
Bakın, şöyle eğiş dediğimiz onunla da
Çok iyi.
Sayılmıyor.